Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben 5 Eylül tarihinde gerçekleşen PYBS bursluluk sınavına girdim. 9-11. Sınıfların kitapçığını çözdüm. Ama bende sadece 9-11. Sınıfların kitapçığı yok. 5, 6, 7 ve 8. Sınıfların kitapçığı var. Bunların cevaplarını size hepsini tek tek açıklayacağım. Ama şunu istiyorum arkadaşlar. 300 aboneye ulaşmamız gerekiyor. 300 aboneye ulaştığımız an aynı dakikada belki video yüklenmese bir sıkıntı olursa söz veriyorum bir saat içinde bu cevap anahtarını size açıklayacağım. 300 aboneye ulaşalım. Söz veriyorum 9-11. Sınıftan cevap anahtarını açıklayacağım. Sonra 8, 7, 6, 5 ya da hangisi daha çok istek, hangisini daha çok isterseniz onu açıklayabilirim ilk başta. Onları yorumlarda dile getirebilirsiniz bana. Yorumlarda kızabilirsiniz, eleştirebilirsiniz ama kızmanız için bir neden yok şimdilik. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Şunları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela 9-11 sınıfların diyelim ki fen kısmında şu soruyu anlamadınız. Abi şu soru çözer misin dediğiniz zaman ben soruyu size anlatarak da çözebilirim. Aynı şekilde 5, 6, 7 ve 8. Sınıflar için de geçerli bu. Bunları hepsini tek tek yaparım. İsteklerinizi bana iletebilirsiniz arkadaşlar. Mesela matematikte biliyorsunuzdur. Belki herkes yanlış yapmıştır. Şu soruyu yapamadım ben. Şu soruyu yapamadım. Şu soruda 4 eksi 3 yaptım. Yanlışlıkla 1 bölü 81 işaretledim aslında. Bu 1 bölü 64 yazmıştım. Yani dikkat hatası diyeyim artık, bilmiyorum, bir şey oldu. 1 bölü 81 işaretledim. Buradan böyle cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Size inandırıcı gelebilir böyle. İşte aynı şekilde söylüyorum. Bazı bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. 2019 kitapçığını size 2020 cevap anahtarı gibi gösteriyorlar. Hem siz soruları da anlayabilirsiniz ama şu 5 Eylül tarihinde gerçekleştiğini yazıyorlar zaten Milli Eğitim Bakanlığı. Bunu size söyleyeyim. 300 abone ulaştığımız aynı dakikada size bu cevap anahtarlarını ileteceğim, göndereceğim. Yorumlarda isteklerinizi bana iletebilirsiniz. Eleştirilerinizi bana iletebilirsiniz. 300 abone ulaştığım zaman size bunların hepsini tek tek açıklayacağım arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sadece bununla PYBS'nin cevap anahtarıyla ya da İOKBS'in cevap anahtarını size iletip de bırakmayacağım kanalı. Öyle düşünüyorum. Çünkü 8. sınıftaki tavsiye arkadaşlarıma, ortaokuldaki arkadaşlarıma çok güzel tavsiyeler bulunacağım. Kitap tavsiyesi, Master'ın kitapları mesela biliyorsunuz arkadaşlar. 8'ler iyi bilir buna. Master'ın kitapları yani çok güzel şeylerle karşınıza geleceğim arkadaşlar. Emeğinizi söz veriyorum boşa da çıkartmayacağım. İsteklerinizin hepsini tek tek iletebilirsiniz. Aynı şekilde bu liseliler için 9-11 sınıflar için de 9'dan 10'a geçenlerin de kafası karışıktır mesela. LGS girdi, okulda sonuçlandı ama yine kafası karışık olan arkadaşlarımız da var. Onlara da ne yapması gerektiğini ileteceğim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Sadece bunlarla da sınırlı kalmayacağım. İsteklerinizin hepsini tek tek yorumlara yazın. Hepsine tek tek cevap vereceğim. Söz veriyorum arkadaşlar. Söylüyorum. Şimdi kapatacağım videoyu birazdan da. 300 aboneye geçtiğimiz zaman 9-11. Sınıftan cevap anahtarını açıklayacağım. Sonra da 8, 7, 6, 5 diye gideceğim. Arkadaşlar hadi kendinize görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın.